Hocam yabancı basında Türkiye IŞİD'den petrol alıyor, bu şekilde teröre destek veriyor diye haberler çıkmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Katar dönüşünde bu iddiayı cevap verdi. Türkiye IŞİD'den petrol alıyor ifadesi çok çirkin ve kesinlikle yalan. Bu ifadeleri ortaya koyanlar...
Ya bunlara ne cevap veriyor hükümet ya? Ne gerek var bunların oturup uğraşıyor? Adam ispat etsin, konu bitsin. İddia makamı iddiasını ispatla mükelleftir.
Evet.
Her Allah'ın günü oturup bunlara cevap vermenin alemi var mı ya?
Doğru.
Ne gerek var ya?
Kısacası almıyoruz diyor hocam kısacası.
Hiç gerek yok ya.
Evet.
Tayyip Hocam hiç muhatap olmaz. Başbakan da muhatap olmaz. Arkadaşlar desinler, böyle bir durum varsa delillendirin, üstüne gidelim dersin. Varsa bu suçu işleyen gereğini yaparız. Delil, delil yok. Duyum var diyor. Duyumdan, uyumdan olmaz bu işler. Yani bu çok sıkıcı. Türkiye'nin gündemini bunlarla meşgul etmesi çok kötü. Ve Türkiye'yi çok suçlu ve tehlikeli bir ülke olarak göstertiyorlar. Bu bayağı tehlikeli. Yani Türkiye yalnız kalır böyle bir durumda. Yani ateşle oynuyorlar. İspat etsinler, konu bitsin.
Hocam yabancı basında çok yer aldığı için Türkiye'ye yardımın, desteğin kesilmesini söylüyorlarmış bu şekilde. Yani bunu öne sürerek.
Neokonlar genelde bunu isteyen.
Efendim?
Neokonlar genelde bunu isteyen. Türkiye'ye ambargo gelsin diye söylüyorlar.
Doğan medyası da hükümetin bu konuda üstüne gidiyor sürekli.
Tamam da kardeşim, yani neokon mu neyse o adamlar veya kimse iddia sahipleri delil göstersinler, konu bitsin.
Evet.
Biz de üstüne gideriz o zaman. Yani derhal gereken adli takibat yapılır. Derhal. Ama delil yok. Bize suçlunun adını versinler. Suçun şeklini göstersinler. Delil versinler. Hemen adli kolluk devreye girsin. Gereği de yapılsın. Burası hukuk devleti.
Tabii.
Kimse suçlu takır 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 içeri gider. Burada Türk milleti suçlu olmaz. Delil var mı? Yok diyorsun. O zaman hiç konuşma. Delil yoksa konu da yoktur.